Sağ olasın başkanım. Nasılsın? Nasılsın? Parti Yönetim Kurulu.
Karadeniz burada ya.
Evet. Fatih Devlet Hastanesi.
Hoş geldiniz efendim. Değerli delegeler, genel kurulumuzun yapılması için gerekli yasal çoğunluk sağlanmıştır.
Ben yaklaşık 22-23 yıldır aktif siyasetin içerisinde olan bir kardeşinizim. Daha önce gerek il başkanlığı yaptığım dönemlerde, gerekse 10 yıl Ortahisar Belediye Başkanı olarak çalıştığım dönemlerde sendikalarımızla beraber çok iyi bir diyalog içerisinde olduk. Sendikacılık kolay bir iş değil. Bir mücadele işi, bir emeğin karşılığının tesisi adına kolektif bir faaliyet. Zor iş. Fedakarlık isteyen bir iş, gayret isteyen bir iş. Ama topluca da hareket etme kabiliyetini ortaya koyduğumuz kolektif bir faaliyet. Dolayısıyla bu mücadelede hakikaten gerek il başkanı olduğum dönemlerde, gerekse belediye başkanı olduğum dönemlerde ve şimdi de sendikacı arkadaşlarımızla, ki bu vesileyle Konfederasyon Başkanımız Mahmut Aslan Beyefendi'ye de, çünkü konfederasyonumuza bağlı, Hak İş Konfederasyonumuza bağlı sendikalarımız, ona da buradan teşekkürlerimizi ve selamlarımızı göndermek istiyorum. Bu dönem zarfında hakikaten empati yaparak belediye idare ettiğimiz dönemlerde de ve şimdi de, şu anda da biz aynı zamanda bir sözleşme aşamasındayız. İnşallah çalışan arkadaşlarımızın, mesai arkadaşlarımızın en lehine sonuçlandırabilmek adına bir gayretin içerisinde de olacağız. Çünkü bu işte bakış açısı önemli. Her ne kadar kurumsal kabiliyetiniz, ekonomik sahipler sizi zorlasa da bir idareci olarak empati yapabilmek önemli. Sözleşme yaparken ben her zaman, arkadaşlarım burada, işte hep beraber o müzakerelerde bulunduk. Her zaman masanın diğer tarafında anlayışı, bakışı hissederek davranmaya çalıştık. Bu anlayışın sebebi de bir emektir, bir alın teridir ve o emeğe ve o alın terine saygıdır. Böyle bakmamız lazım. Bu bakışta hareket ettiğiniz zaman daha güzel çözümler de üretilebiliyor. Ben kurulduğu andan itibaren bu işin içerisinde olan ve bu mücadeleyi hakikaten bir hakkın yürüttüğüne şahit olduğum, Ve o mücadelenin sonunda da şu anda Trabzon'umuzda İki Nolu Şubesi'nin genel kurulunu yaptığımız bu sendikamızın genel başkanı ve şehrimizin evladı Devlet Sert Bey'e hem bir bu şehrin evladı olarak hem de bu şehrin bir yöneticisi olarak teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü karşılıklı bir anlayışla beraber bu işi yürüttüğünüz zaman, empati yaparak yürüttüğünüz zaman çok daha güzel neticeler alabiliyorsunuz. Bunun karşılığı olarak da Binoğlu şubemizde yine aynı anlayışı ortaya koydu. Engin Erbaşaran kardeşim. Bu arada Ali Kemal abi, sendikamızın bir nolusu da iki nolusu da Başaran. Akçaabat. Şimdi değil mi? İki nolu da Başaran oldu. Akçaabat'ımızın. İnşallah hayırlı olsun. Güzel çalışmalar yaptık. İnşallah bu genel kurulumuzdan sonra İki Nolu şubemizin de ben aynı anlayışta olacağına yürekten inanıyorum. Abdüselam kardeşimiz nerede? Ha, burada. Böyle yüzü gibi güzel bir kardeşimiz. Onun heyecanı, motivasyonu mesai arkadaşların hukukunu korumak adına da o anlayışı inşallah ortaya koyacak. Bu vesileyle şehrimizde Öz Sağlık İş Kolu'nda ikinci şubemiz ki şu anda 4000 civarında da üyemiz var. Engin Bey'den bilgi aldım. İnşallah ikinci şubemizle de beraber sağlık alanında çalışan arkadaşlarımızın bu kolektif anlayışa sahip olabilmesi adına bu sendikamızda inşallah güçlü bir şekilde temsil edileceğine yürekten inanıyorum. Tabii değerli arkadaşlar, şu anda özellikle 2018 döneminde başlayan ve daha sonra hem pandemiyle, hem savaşlarla, hem Allah beterinden saklasın 6 Şubat'ta geçirmiş olduğumuz büyük bir depremle beraber ekonomik konusunda bazı sıkıntılar var. Ama biz inanıyoruz ki bu sıkıntıların da inşallah tıpkı 20 sene önce göreve geldiğinde o yoğun gayreti ortaya koyarak ülkemize şu ana kadar çok çok önemli bir mesafe kazandıran Cumhurbaşkanımızın liderinde bu ekonomik sıkıntılar da inşallah bu yıl, önümüzdeki yıl adım adım daha ileri gidecek ve daha ileri aşamalarda ekonomik güzel alanlara ulaşacağız ve bu doğrudan hayatımıza yansıyacak. Nereye yansıyacak? İşte şu anda sendikamızın mücadelesini yaptığı veya bütün sendikalarımızın mücadelesini yaptığı çalışanlarımızın ekonomisine yansıyacak. Ben buna da yürekten inanıyorum. Bu konuda bugüne kadar olduğu gibi inşallah bundan sonra da hem bugün yeni seçilecek olan sendikamızla beraber Hem belediye olarak ve belediyeler olarak çalıştığımız sendikalarımızla birlikte çalışanlarımızın yararına en güzel kararları, en güzel adımları atmayı, en güzel kararları vermeyi Allah bizlere de nasip etsin diyorum. Bugün inşallah sizlerin iradesiyle ortaya çıkacak olan Abdüselam Başaran kardeşimizin nezdinde onun oluşturduğu yönetimin hem şehrimize hem sendikamıza ve sendikamızın güzide mensuplarına ve çalışanlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.